Adana Şube Başkanım, diğer illerden katılan Sayın Şube Başkanları, Adana'mızın Sayın Sağlık İdarecileri, kıymetli basın mensupları, Sağlık Sen Adana Şube delegeleri ve üyeleri. Adana Şube 5. Genel Kurul toplantısına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağlık Sen Adana Şube 5. Olağan Genel Kurulu Divan Teşekkülünü oylarınıza sunmak üzere arz ediyorum. Divan Başkanı Mehmet Ali Arayıcı, Üye Hakan Keser, Üye Muhittin Çenet, Üye Hasan Özer, Üye Fevzi Mağal. Kabul edenler, teklif edenler Bekir Nennioğlu, Ufuk Emre Şahin, Fatih Akçal, Esat Burak Garip, Feridun Altıparmak, Süleyman Borsa Mesutoğlu, Yaşar Gümüş, Nezmiye Koyuncu, Aysel Dursun, Musa Körkün, Makbule Tekoğlu, Oğuzhan Kan, Mehmet Benim, Halil Şahin, Tevfik Çelik, Mine Doğan, Mustafa Paydın, Mehmet Şimşek, İsmet Hakkı Kula. Tekrar oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Divan Başkanı ve üyelerini alkışlarınıza masaya davet ediyorum.
Asra yemin olsun ki insanlar hüsrandadır. Ancak salih amel işleyenler, hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesnadır. Rabbim müstesna kullarından eylesin diyor. Hepinizi bu duygu ve düşüncelerle şahsım ve divan kurulundaki arkadaşlarım adına saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Memur Sen İl Başkanım, saygıdeğer Şube Başkanı arkadaşlarım, yönetim kurulu üyeleri, Sağlık Senimizin uç beyleri, iş yeri temsilcileri ve çok kıymetli delegasyon. Sağlık Sen Adana Şubemizin 5. Olağan Genel Kurulu'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Gündemimizi okuyorum. Açılış ve divan teşekkülü, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, şube başkanımızın açılış konuşması, protokol konuşmaları, faaliyet raporunun okunması, denetleme raporunun ve mali raporun okunması, raporlar üzerinde görüşme ve ibra, dilek temenniler ve şube zorunlu organların seçimi. Açılış ve divan teşekkülü yapıldı. Şimdi sizleri saygı duruşu ve İstiklal Marşı için ayağa davet ediyorum. Abidin Bey, o dışarıda çay içen arkadaşları da salona alabilir miyiz bir zahmet?
Sayın Protokol, kıymetli delegasyon, bizim özellikle bu yörede, bu bölgede sendikacılık deyince eskiden milletin aklına ben geliyordum. Gaziantep'ten gelen, Acemi Birliği Gaziantep olan kaç kişi var bu salonda, bir ellerini görebilir miyim? Bekir abi, sen delegenin yarısı bizden gelmiş. Bekir Başkanım 2018 yılında Sağlık Sen Adana Şube Başkanı seçildikten sonra bizim ismimizi bırakın, soy ismimizi bile unuttular. Hani latife olsun diye söylüyorum ama şunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Özellikle sağlık çalışanlarının üzerinden silindir gibi geçen yaklaşık 2,5 yıl süren pandemi döneminde ben kendim de dahil Bekir Başkan'dan başka sokakta kimseyi görmedim. Onun için Bekir Başkanıma bir alkış rica ediyorum. Ve Antep'ten gelen arkadaşlar bilir, Bekir Başkanım şube başkanı olana kadar Atom Karınca lakabı bendeydi. Bekir Başkan aldı onu elimizden. Ve yakışıyor da Bekir Başkanıma. Şimdi bu kadar güzel övgü dolu sözden sonra Bekir abi motive oldu diye düşünüyorum. Sayın Şube Başkanımız Bekir Nennoğlu'nu açılış konuşmasını yapmak için kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli arkadaşlarım, bugün şiir de yok, yazı da yok. İçimden gelenleri söyleyeceğim. Affınıza sığınıyorum. Eğer herhangi bir hatam, eksiğim, kusurum olursa şimdiden affınızı istirham ediyorum. Başta Sayın Genel Başkan Yardımcım Mahmut Faruk Doğan Başkanım, Memur Sen İl Başkanım, çevre illerden gelen Sağlık Sen'in şube başkanları, yine Memur Sen'e bağlı Güzide başkanlarım, birçok başkanım gelmiş bugün bizi yalnız bırakmamış. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi başkanım diyor bizim taktiğimiz biraz farklı. Adana İl Sağlık Müdürlüğü, hoş geldiniz.
Adana Şehir Hastanesi, hoş geldiniz. Seyhan Devlet Hastanesi, hoş geldiniz. Çukurova Devlet Hastanesi, hoş geldiniz. Kozan Devlet Hastanesi, hoş geldiniz. Ceyhan Devlet Hastanesi, hoş geldiniz. Pozantı Devlet Hastanesi bir arkadaşımız var, o da hoş geldi. Karisalı müdürüm de burada. Aynı zamanda bak Eyüp abi diyor ki Yüreğir de var sırada. Abi böyle sırasıyla geliyoruz Eyüp abi. Sizi unutmadım. Karisalı Devlet Hastanemizin müdürü de burada. Karisalı Devlet Hastanesi hoş geldiniz. Yüreğir'den vazgeçer miyiz? Yüreğir Devlet Hastanesi, siz de hoş geldiniz. İmamoğlu, başka nere var? Balcalı en son söyleyeceğim. Balcalı bu sene inşallah, şöyle diyeyim o zaman, İmamoğlu Devlet Hastanesi hepiniz hoş geldiniz. Tufanbeyli Devlet Hastanesi hoş geldiniz. Adli Tıp hoş geldiniz. Sosyal Hizmetler, Aile ve Sosyal Hizmetler hoş geldiniz. En önemlisi Balcalı Hastanesi, hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli başkanım, hani bugüne kadar kürsülerden çok konuştuk. Birçok basın açıklaması yaptık. Bunun bir kısmı ulusal basına da yansıdı. Çok fazla konuşmaya da gerek yok. Sizler az çok bizi tanıdınız. Yıllardır sahadayız. Gerek sendika olarak gerek memuriyet olarak sahadayız. Onun için çok konuşmaya gerek yok ama birkaç sefer diğer şubelerin genel kurullarına gittim. Diyor ki genel kurullar bir arınmadır, değil mi? Bir yenilenmedir. Biz de bunu bir miktar yapmaya çalıştık. Bazı arkadaşlarımız tabii alınabilir. Ben şu anda, ben de dahil, benim şu anda yönetime yazdığım, denetime yazdığım her arkadaşım, 150 arkadaşım, şu anda 162 arkadaşımın hepsi de yönetimi hak ediyor. Başkanlığı hak ediyor. İstersem bu listeden en az 30 tane başkan çıkar. En az 100 tane yönetim kurulu üyesi çıkar. Denetim ama maalesef bu böyle arkadaşlar. Hani bana geçen dönemde küslükler oldu, kırgınlıklar oldu ama inan ki başka bir şey yapamıyorum. Kaç gündür stresliyim, tansiyonum yükseliyor. Ama ben şunu söylüyorum arkadaşlar. Bugün biz 162 delegemiz var. Ben 162 delegemin hepsini de 7 kişilik yönetim kurulu üyesi gibi görüyorum.
Bundan sonra tüm faaliyetlerimizi bu arkadaşlarımızla yapacağız. İstişarelerimizi bu arkadaşlarımızla yapacağız. Hani bugün belki 7 kişilik yönetimde olmayabilir, yedekte, denetimde, disiplinde olmayabilir ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bu işin kuralı böyle, bu işin raconu böyle yani. Elimizden gelse de keşke herkesi yazabilsek, o zaman da böyle bir şey mümkün değil. Onun için bir usul, bir yöntem bu şekilde oluyor arkadaşlar. Hepinizin ben bu konuda affına sığınıyorum. Ama şunu bilin ki arkadaşlar, hiçbir delegemizi birbirinden ayırt etmeyeceğime söz veriyorum. İnşallah, inşallah en kısa zamanda, şu anda yerini ayarlamaya çalışıyoruz. Bir teşkilat toplantısı yapacağız. Buradaki tüm arkadaşlarım, şube başkanlarım da dahil, hepsi davetlimiz. Tüm delegelerimizle bir il divanı ve teşkilat toplantısı yapacağız. Teşkilatımızı motivasyon yapacağız arkadaşlar. İnşallah önümüzdeki dönem daha da büyüyeceğiz. Diyoruz ki sendika büyüsün, çalışanlar kazansın. Gerçekten arkadaşlar ne kadar güçlü olursak daha çok kazanacağımıza inanıyorum. Bakınız yeni yeni sendikalar kuruluyor. Sabah bir kalkıyoruz, kaç tane sendika kurulmuş ve hepsi bizim sahada, hepsi bize yükleniyor. Hepsi Sağlık Sen'e yükleniyor. Ama biz sahada dik olacağız arkadaşlar, uyanık olacağız. Yine ne yaparsa Sağlık Sen yapacak, yine ne yaparsa genel merkezimiz yapacak. Adana'da ne yapılıyorsa Sağlık Sen Adana Şubesi yapacak. Bundan kesinlikle emin olun kıymetli arkadaşlarım. İnşallah daha güzel olacak. Önümüzdeki dönem biraz sonra arkadaşlarım da açıklayacak. 7251 üye hedefi koyuyoruz ama arkadaşlar o kadar çok saldırı var ki biz bu hedefi daha da çok yükselmemiz lazım. Mesela Sağlık Müdürlüğü'nde 2500 üye, yine Şehir Hastanesi'nde 2000 üye, Seyhan Devlet Hastanesi'nde 1000 üye gibi diğer bütün arkadaşlarımızla da tüm hastanelerde, tüm iş yerlerinde hepsinde inşallah üye sayımızı da arttıracağız. Ben buradan bunun sözünü veriyorum. Her şeyi halletmeye söz veremiyorum arkadaşlar ama bu yolda canhıraş gayret edeceğime tüm samimiyetimle söz veriyorum arkadaşlar. İnşallah önümüzdeki dönem daha da güzel olacak. Daha da iyi işler yapacağız. Teşkilat toplantısını ya Ekim'in sonunda, bu ayın sonunda veya Kasım'ın başında gibi düşünüyoruz arkadaşlar. İnşallah hep beraber orada da beraber oluruz. Ben fazla sözü uzatmayayım çünkü şu anda bekleyenler var. Oy vermeyi bekleyip gidecek arkadaşlar var. Bir pazar günü geldiniz burada. Hepinizin ayaklarına sağlık. Hepinizden Allah razı olsun. Ben sizin hizmetkarınızım. Emrinizdeyim. 7 gün 24 saat yanınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. Biraz sonra listemizde açıklanır. Yönetim kurulu üyelerimiz de var. Yine denetim, disiplin. Hepsi sizin emrinizde arkadaşlar. Ama ben listeye niye yazılamadım veya ben listenin niye şurasında değilim diye lütfen beni mazur görün. Yani olmuyor yani. Başka türlü işin içinden çıkılmıyor arkadaşlar. Hepinize sevgi, saygı, muhabbetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Bekir Başkanımıza bu güzel konuşması için teşekkür ediyoruz.